Küp küp doğradığımız bir orta boy soğanı tencereye aldıktan sonra üzerine zeytinyağı, tuz ve karabiber ilave edip güzelce kavuruyoruz. Ardından kıymamızı ilave ediyoruz ve onu da güzelce kavurduktan sonra kıymalar hazır hale gelince rendenin ince tarafıyla rendelemiş olduğumuz bir adet havucu ekliyoruz. Havuçlar da güzelce kavrulunca 1 yemek kaşığı domates ve yarım yemek kaşığı tatlı biber salçası ilave ediyoruz. Önce güzelce kavurup sonrasında salçaları iyice açılsın diye biraz su ekliyoruz. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra yıkayıp küçük parçalara böldüğümüz karnabaharı ilave ediyoruz. Üzerine birazcık daha su ve tuz ilave ettikten sonra kapağı kapalı bir şekilde karnabaharlar iyice yumuşayana kadar pişiriyoruz.